Gelin hep birlikte balık burcu erkeğinin özelliklerini inceleyelim. Balık burcu erkeğinin en temel özelliği duygusal ve hayalperest olmasıdır. Her duruma ve her koşula ayak uydurabilen bir kişiliğe sahiptir. Tıpkı burcunun kadınları gibi aşırı duygusal olmalarıyla bilinirler. Derin duygular besler, duygularını zirvede yaşarlar. Umursamaz tavırları olaylardan fazla etkilenmemesine neden olur. Düzenden ve sorumluluk almaktan çok hoşlanmaz. Başına buyruk yaşamayı sever balık burcu erkeği. Balık burcu erkeği iş hayatında pratiktir. Bu pratikliği başarıya ulaşmasını sağlar. Balık erkeği insanlara kolayca güvenir. Çünkü kendileri asla art niyetli değillerdir. Sanatçı ruhları vardır. Güzelliğe önem verirler ve güzel kadınlara aşık olurlar. Aşık olduğunda fazlasıyla duygusal ve romantik olurlar. Sevdiği kadını mutlu etmek için türlü romantizm oyunları oynayabilirler. Aşk onlar için çok ama çok önemlidir. Aradığı kişiyi bulduğuna inanırsa sadık bir eş olur. Aksi halde çeşitli maceralar peşinde koşmaya devam edecektir. Balık burcu erkeği cinsellikte ise şöyledir. Balık erkeği partnerinin el ve ayak bakımına önem verir. Özellikle kadınının ayaklarından fazlasıyla tahrik olurlar. Balık burcu erkeği de kadını gibi oldukça romantiktir ve cinsellik yaşadığı kadını seviyorsa onu doyuma ulaştırmak için elinden geleni yapar. Cinsellik sonrası bile güzel sözler, sürprizlerle romantizmi devam ettirebilirler. Fiziksel birleşme kadar cinsellik sırasında ruhsal birleşme de onlar için çok önemlidir. İsteksiz olduğu zamanlarda dahi partnerini asla reddetmez. Balık erkeği yatakta kolay etkilenir. Kadınlara zaafı vardır diyebiliriz. Güzel bir müzik, kurulan bir hayal ve yataktaki sürprizler onu fazlasıyla etkileyebilir. Yatakta zarif kadınları tercih eden balık, balık erkekleri sert tavırlar göstermezler. Balık burcu erkekleri en çok kendi zıt burcu olan Başak burcu kadınları ile yatakta çok tutkulu bir birliktelik yaşayabilirler. Başak burcu kadını cinsellikte onu fazlasıyla doyurabilir. Ayrıca Akrep burcu kadınları da balık burcu erkeklerinin aklını başından alabilir. Çok hareketli bir cinsel uyum sağlayabilirler.